Gel gel. Evet. Murat abi sağ olsun. Murat abinin sayesinde çok hızlı bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde tapumuzu aldık.
Çocuğun yüzü.
Herkese tavsiye ederim.
Sağ olun. Allah hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim Murat abi. Çok sağ olasın. Allah razı olsun abi benim.
Güle güle, güle oturun.
Çok sağ olasın.
Kıymetli dostlar, selamlar, sevgiler, saygılar hepinize. Bir programda da yine hep beraberiz, birlikteyiz. Bugün geçen gün yaptığım bir tapuyu sizlerle paylaşmak istedim. Çok kıymetli bir arkadaşımızla tanışıp İstanbul Bahçelievler'den kendisine bir daire verdik. Nasip oldu. Ee, İnşallah Yüce Rabbim evi olmayan herkesi mal sahibi yapsın, tapu sahibi yapsın. Dertsiz, kedersiz, güler yüzle, mutlulukla dolu bir ömür boyu oturmayı nasip etsin hepinize. Değerli dostlar, bu videoyla başlamak istedim. Bunun dışında Vakıfbank'tan bulduğum güzel daireler var. Bu daireleri sizlerle paylaşacağım şimdi. Önce Vakıfbank'taki dairelere bakalım. İstekleriniz var. Bölüm bölüm çok yerden, Türkiye'nin her yerinden istekleriniz var. Bunların hepsini anlıyorum ve inanın anlayışla karşılıyorum. Ama değerli dostlar, yarım saatlik bir videoya bile bunları sığdıramıyoruz. Aslında bizim canlı yayınlara geçip canlı yayınlar yapmamız lazım. Fakat canlı yayın ekipmanlarını ben henüz bir arkadaşla anlaşamadığımız için bir türlü denk getiremiyoruz. Birçok şeyi bilmiyorum. Programların içinden çalıştırmayı bilmediğim için aslında canlı yayın yapsak inanın bizler için daha çok kolay olur. Bu akşam hemen işten geldim. Kime nasıl faydalı olurum diye hemen şu videoyu yapmaya başladım. dokuz kırk beşte de bu akşam yirmi bir kırk beşte yani milli takımımızın maçı var. Cebeli Tarık'la oynayacağız. Sonsuz başarılar diliyorum milli takımımıza da. Bu akşam e, Vakıfbank'tan olan ama il ve ilçeleri farklı olan böyle bir on tane seçmece yer yapalım. Bu videomuzu böyle kapatalım ama Değerli dostlar, inşallah bu önümüzdeki videoda, yani iki üç gün sonra da çekerim onu. O videoda da yine isteklerinize göre bakmaya çalışırız. Türkiye'nin seksen bir iline selamlar, sevgiler, saygılar. Yorum yazan, beğenilerini okuduğum, yorumlarını okuduğum tüm kişilere, anne ile kızı diye rumuzu var. Zeynep kardeşim sanırım. Selam olsun binlerce katkılarından dolayı kanalımıza. Lütfen Zeynep kardeşim gibi duyarlı olalım. Açıklama kısmına, videomuzun açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. Ne kadar beğeni ve yorum yaparsanız değerli dostlar, o kadar fazla kişiye ulaşma imkanı buluruz. Bizim amacımız bu kanalda her zaman söylediğim gibi para kazanmak değil veyahut abonelerimizi çoğaltıp işte abonelerden para toplamak değil. Bizim amacımız burada düşük bütçesi, kısıtlı bütçesi olan insanlara ucuz evleri nasıl bulabiliriz? Amacımız bu. İnşallah bu amaçla da başarıya ulaşacağız ama bunu hep beraber yapacağız. Birlikten kuvvet doğar arkadaşlar. Hep birlikte güzel işleri başarabileceğimize ben şahsen inanıyorum. Hadi şimdi e, Vakıfbank'tan bulduğum videolarımızı izleyelim. Ondan sonra da kapanışa geçeriz. Evet kıymetli dostlar, Vakıfbank'a girdik. Vakıfbank'tan bugün e, arattırdığım videoların içinde güzel bir yere rastladım. kırk bir bin lira bu ev ve Vakıfbank'tan satılık müstakil ev. Sivas Gemerek'te arkadaşlar. Bakıyoruz, fotoğraf galerisi de mevcut. Zaten ana sayfada bunu fotoğrafa da koydum. Görmüş olduğunuz şu ev satılık Sivas'ta. Özelliklerini okuyayım size. Müstakil ev konut Sivas Gemerek Küme Örenköyü No yirmi dokuz diyor arkadaşlar. Krediye uygunluğu krediye uygun. Salon sayısı bir, oda sayısı bir demiş. bir artı bir gibi evin içi. Metrekare olarak bakalım. iki yüz kırk dört metrekare değerli dostlar. Burası. E, teminat bedeli olarak bin dokuz yüz elli T L yatırıyorsunuz. kırk bir bin lira başlangıç, ihalenin başlangıç bedeli var ve beş yüz T L beş yüz T L arttırıyorsunuz bunu. Bina inşa yılı bin dokuz yüz seksen sekiz diyor. Bunu Yeni Çubuk Sivas Vakıfbank Şubesi'nden gidip direkt öğrenebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, Vakıfbank Şubesi'nden öğrenebilirsiniz. Bir diğer yerimize bakalım arkadaşlar. Vakıfbank'tan size bunları sunacağım ve unutmayın, her defasında söylüyorum sizlere, bu videoların altına bırakacağım. Açıklama kısmında bulabileceksiniz linkleri. Sizler kendiniz girerek oradan bakabilirsiniz değerli dostlar.
Bakın ben en düşükten arattım. Sıralamayı bu şekilde yaptım. Sizler de istediğiniz fiyat aralığında bu işlemleri yapabileceksiniz arkadaşlar. Ardahan'da bir apartman dairesi var. elli beş metrekare. Gündüz biraz bunlara çalışma imkanım oldu. E, altmış iki bin liraya kırk beş metrekare Kırıkkale, Yeni Şahan, Yenişehir. Vakıfbank'tan bir artı bir daire değerli dostlar. Buna da bakabilirsiniz yine içeriye girip. Bunun da linkini bırakacağım. Yine Sivas Gemerek'te üç artı bir daire var. altmış iki bin T L'den açılacak ihalesi. Buna bakabilirsiniz. Ankara'da bir yer var. Başkente de selam olsun. Türkiye'nin seksen bir iline selamlar olsun. Valla bayrağımızın dalgalandığı her yeri seviyoruz. Her yer bize güzel. Bütün insanımız bizim güzel. Hepiniz güzel insanlarsınız. Bakın arkadaşlar, Ankara'daki yer de bu. Neredeydi bu Ankara'da? Çubuk'ta. Kırım Sokak A Blok No on yedi zemin kat daire altmış iki bin T L'den başlangıç bedeli var. iki bin sekiz yüz T L teminat bedeli var ve beş yüz T L'de minimum artışları var buranın. İlgili şube Ankara demiş. Ankara'nın merkezindeki Vakıfbank şubesinden buraya da ulaşabileceksiniz değerli dostlar. Devam edelim yine. Devam edelim, devam edelim. Bilecik'te bir daire var. iki artı bir daire altmış sekiz bin T L. Müstakil ev bu hafta Sivas'tan çıktı. Ee, yorumlarınızın yorumlarınıza göre yine size bakacağım, araştırıyorum. Önümüzdeki videoyu yorumlara göre yapalım. Hatay var, Hatay'a selam olsun. Vakıfbank'tan satılık daire yetmiş bir metrekare. Şurası gördüğünüz gibi. altmış sekiz bin liradan ihaleye çıkacakmış. Sakarya Geyve'de var arkadaşlar. yetmiş bin T L'den ihaleye çıkacak elli yedi metrekare. Bakın Sakarya Gey, Geyve'de, Tepecikler'de. Bilecik'te yine bir tane daha var. Kahramanmaraş'ta var yetmiş beş bin lira. Afyonkarahisar'da yetmiş beş bin lira. Beşinci sayfaya da bakıyorum. Bu akşamın bitireceğim bu akşamın videosunu. Kütahya'da var iki tane yetmiş beş bin liradan.
Kırıkkale'de yine iki artı sıfır demiş, kırk iki metrekare yetmiş beş bin lira. Selam olsun. Hakkari, Şanlıurfa, Amasya buralarda var. Afyonkarahisar'da var. Yeni bir bina bu, bir artı bir. Hadi bunun da içine girip bakalım. Resimleri biraz güzel geldi bana, şöyle maket evler gibi. Bakın şurası arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. yetmiş beş bin liradan ihaleye çıkacak. Teminat bedeli üç bin lira ve bin T L bin T L artışı olacak. Afyonkarahisar, Bolvadin Yıldırım Mahallesi, Aydın Apartmanı A blok demiş. No yirmi dört Taksim A, kat Bodrum daire üç demiş arkadaşlar. Burası krediye de uygunmuş aynı zamanda. yirmi iki bin yedi yüz yetmiş bir no'dan da arattırabilirsiniz kıymetli dostlar burayı. Burası da böyle bir yer. Bir programın daha sonuna geldim. Ee, bir programımızın burası da bu kadar arkadaşlar. Bu akşamlık bu kadar.
Değerli dostlar, videomuzu izledik. Önümüzdeki videoda yine birlikte olacağız inşallah. Kanalımıza abone olmayan varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasın. Açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. Kıymetli dostlar, yine tekrar ediyorum. Kanalımın altına, videolarımın altına yorum yapan, beğeni yapan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Yüce Allah'ıma emanet ediyorum hepinizi. Şu pandemi günlerinde özellikle sevdiklerinizle birlikte sağlıklı kalın, sağlıkla kalın. Hepiniz Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın kıymetli dostlar.